Evet. Yeni bilgisayarımızı kutusunu açıyoruz. Evet. Evet. Şu şekilde. Aslında şöyle açacakmışız ama güç kablosu ve şarj adaptörü. Başka bir şey yok. Koruma süngerleri. Gayet güzel bir ambalajda gelmiş. Şöyle şunları. Evet. Acer Ultrabook. Son derece güzel tasarımlı bir gövdeye sahip. Ve metal. Şu anda da zaten üst bölgesi oldukça da soğuk. Çok hafif. Klavyesi oldukça şık. Aynı zamanda da ışıklandırmalı bir klavyeye sahip. Kullanım kılavuzları. Aynı zamanda Türkçe kullanım kılavuzu da var. Evet, belgeleri falan da var. Şöyle şunu şöyle çekelim. Bu arada IPS ekrana sahip, söylemiş miydim bilmiyorum. Full HD çözünürlüklü. Nvidia GeForce 2 GB ekran kartı var. Intel işlemci var üzerinde, i5 8. jenerasyon. 4 GB da RAM'i var. Evde ben ofis uygulamalarım için kullanmak üzere satın aldım.
Bu özellikleri, bu istediğim gereksinimleri karşılayacağını düşündüğüm bir ultrabook. Pili tümleşik. Pilinin değişmesi için içinin sökülmesi gerekiyor. Sanıyorum RAM ilave etmek için de sökülmesi gerekiyor. Bunu bir firmaya danışacağım. Kendim RAM'ini yükseltebilir miyim? Garantisi kapsamı dışında kalır mı? Bir eksiği biraz RAM'inin düşük olması ama zannetmiyorum. Benim ihtiyacımı da şimdilik göreceğine inanıyorum. Hakikaten çok hafif ve şık. Şarjının da uzun gittiğini söylemişlerdi. Muhtemelen 8-9 saate 10 saate kadar şarjı gidebiliyormuş. Deneyeceğiz. İnşallah uzun boyutlu kullanabiliriz.